İyi günler. Anam! Be camış! Kusura bakma, biraz panik oldum. Neyiniz var? Ne oldu, hamile misin? Ne o, dış gebelik mi? Ne var? Tuvalete çıkamıyorum da. Kaç gündür? Yedi, sekiz, hatta dokuz. Oo, of, of, of! Ay! O için hayal edemedim şimdi. O oh, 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 toz bulutu, o oh, sis bulutu, o oh, oradan oraya akıyor, Oy, miden çok kötü durumda. Trend bir hastalığa yakalandın. Sen diyare konjüktivit ultrason oldun. Ya öyle panik olursun. Çok zor hastalıktır. Mazallah bak bu göbek çeperindeki damarlar çatlar. Göbek diye tabir ettiğimiz şuradaki o delikten... ...dışkı diye tabir ettiğimiz tıp dilinde, halk dilinde boh. Akar buradan böyle, yatağa akar boh. Belahar. Ben sana alternatif tıp uygulayacağım. Fitil. Son derece alternatif bir tıptır bu. Nasıl kullanacağını biliyor musun bunu? biliyorum, biliyorum. Bir dakika. Biz anlatalım da sonra karanlık bir yer kalmasın. Müşterinin kafasında soru işareti kalmasın, değil mi? Sonra bunu suyla yutan var. Şimdi... Buraya odaklan. Ne bu? Ne bu? Sen de böyle duruyor bak. iki tane de yanak var böyle kocaman. Normal insan da ufak olur. Sen de böyle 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 yanak. Ayırırsın filan normal. Onu sonra anlatırım. Böyle duruyor. Buna Vazelin. Etrafına bak böyle iyice vazelin. Bunu böyle elin ne yedir? Oh. Sonra fitil. Başı kaba. Sonu kibar. Bunu aldık. Başı buraya koyduk. Ya bir saattir ne anlatıyorsun kardeşim? Manyak mısın nesin sen ya? Ee, buyurun hanımefendi ben size yardımcı olayım. Ne yardımcı olacaksın kardeşim? Böyle sapıkları yanınızda çalıştırmayı hiç utanmıyor musunuz ha? <gülüyor> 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 ya Neriman'cığım ne buluyorsa atmış içine... ...ne buluyorsa atmış içine... ...midesinde dokuz ton tezek birikmiş affedersin... ...biz burada yardımcı <laughs> olmaya çalışalım diyoruz... ...terbiyesiz diyor sapık diyor. Ya sen ne terbiyesiz adamsın ya ha? Ne utanmaz adam? Ben senin genel aurayı çözdüm. Çıkart benim üstümdekini. Al üniformamı buradan. Al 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 al. Prostat yemenimi de asarım. Buraya atarım bu fitili. İstifa ederim giderim arkadaş.